Mektupla başvuru nedir? Ne zaman başvuru yapılabilir? Bu mektupla başvuru da iltica başvuru türlerinden bir tanesidir. Bu mektupla başvuru da mülteci dairesine gitmeden, polise gitmeden yapılan bir başvuru türüdür. Bunu kendiniz yapabileceğiniz gibi avukatınızla da yapabilirsiniz. Ancak şartlardan herhangi birisine sahip değilseniz mektupla başvuru yapma hakkınız bulunmamaktadır. Mektupla kimler ne zaman başvuru yapabilir? Değerli arkadaşlar, ister legal ister illegal fark etmez. Siz iltica edeceğiniz ülkeye gittiğinizde eğer hastanedeyseniz, hapishanedeyseniz, deport hapishanesindeyseniz, transit uçuş nezarethanesinde, hapishanesinde ya da transit uçuş bölgesinde bekletiliyorsanız, yaşlı bakım evinde iseniz ya da gençlik bakım merkezlerinde iseniz, yani bu şartlardan herhangi birisini sağlıyorsanız, sizin başvuru merkezine fiziki olarak gitmenize engel bir durum varsa bu sefer mektupla başvuru yapma hakkınız bulunmaktadır değerli arkadaşlar. Mektupla başvuru yapabilmek için yapmanız gereken bu mazeretlerden herhangi birisine sahip olmanız gerekir. Örneğin bağışlayınız, hamile bir hanımefendi bir ülkeye girdikten sonra sancıları arttı ve acil bir şekilde hastaneye kaldırılmak zorunda kaldığını varsayalım. Bunun normalde iltica etmek için gelmişti fakat iltica dairesine de gitme imkanı fiziken bulunmamaktadır. Bu sefer avukat marifetiyle iltica etmek istediğini yazılı dilekçeyle, gerekçeleriyle birlikte başvuru yaptığı takdirde iltica dairesine gitmeden iltica başvurusu yapmış olacaktır. Aynı zamanda tabii konaklama problemini de çözmesi gerekebilir hastaneden sonra. Burada da belediyeden bu noktada yardım isteyebilir ya da kalacak yerleri varsa onu adres olarak gösterebilir değerli arkadaşlar. Bununla birlikte özellikle bir diğer konuda eğer altı aydan fazla vizeniz varsa ya da altı aydan fazla oturumunuz varsa da iltica dairesine gitmeden evinizden mektupla başvuru yapabilirsiniz. Özellikle aile birleşim vizesiyle gelen başvurucular iltica mı edelim etmeyelim mi şeklinde genelde böyle bir kararsızlığın içerisinde bulunabiliyorlar. Bunlar da iltica etmeden aile birleşim vizesi üzerinden mektupla başvuru yapabilirler ve ilticaları evlerinden devam edecektir. Bu da başka bir yöntem olarak karşımıza çıkmaktadır. Hangi ülkede olursanız olun bu haklara sahipsiniz. Bunları yapma imkanınız bulunmaktadır.
Evet değerli arkadaşlar, bununla ilgili detaylı bir video Almanya için yapmıştık. Oraya bakabilirsiniz. Ama diğer ülkeler için de bu bahsettiğimiz kurallar geçerlidir. Bununla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabileceğiniz gibi Oktay Özdemir O O adlı Twitter hesabımızdan ya da Oktay Özdemir O O adlı Instagram hesabımızdan da sorabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.